Diplomanya'dan herkese tekrardan merhaba. Minecraft maceralarının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar öncekinde dedim mi hatırlamıyorum ama aksiyon istiyorum ben demiştim. Bu yüzden rehber dünyayı sevdim, rehber sevmiyorum yani rehber çekmeyi. Bir sürü rehber çeken kanal oldu. Bilmeyen yoktur herhalde rehberle ilgili bir şey. Minecraft'la ilgili bir şey bilinmeyen yoktur yani diye düşünüyorum. Ve ben değişik bir şeyler deneyeceğim. Evet. <clears throat> Evet. Böyle bir şeyler deneyeceğim ve FPS inşallah düşük olmaz. Birkaç kez daha deneme yaptım. Bir tane video çekmiştim. Hatta yüklemeye geldim. %50'sinde YouTube'un acizliğine uğradık. Yapacak bir şey yok yani, tekrardan çekmek zorundayız. Evet, onun sandığımız burada. Güzel ekmek. Kılıç da olsaymış. Sandığı da alayım. Şunları da alalım. Evet, çok güzel oldu bu. Gerçekten çok harika oldu. Kaç katman? 3 katman olması güzel olmadı. İşte bu ya. Ona hiç beğenmedim. Bunu da beğenmezseniz burası benim evim olabilir mi? Olamaz. Şurası burası iyi. Evet. Biz buraya kuruluruz. Taş çıkayım yukarıya. Hemen buraya bir kapı yapayım. Şunu şuraya. Hop. Ha. Bunu çalışma masası niyetine aldım. Olmadı yani. Olmadı, uymadı. 8 tane var. İkiliden 4 tane çubuk yaparız. Bu arada bir şey yapamayız tabii ki işte. Lanet olsun.
Bizim zor olacak, ondan eminiz. Olmadı şöyle alırım canım. Ama olmaz ki. Biraz hırsızlık yapalım değil mi? Emirci. Evet burada. Bu. Bir de balta veriyorsun. Ben bir şey almadım. Gidiyorum. Bu kim? 30 kağıt. Bu ne? 20 bit. Bu ne? 20 bit. 3'e çakmak taşı, çelik. Bir de burada var. Bir de burada var. <laughs> Nereye koyuyorum ya? Bu görünüm pek iç açıcı değil. İstemediğim bir şey. Ve evet diyorum. Şöyle bir şey yapacağım ki. Pek emin değilim ne yapacağım hakkında ama. Yine dünyamızın adı Aksiyon olacak. Yine hayatta olmadı ama bu sefer varsayılan olacak. Açık. Açık. Bunu açmamın sebebi ise uzun bir zaman süre village arayacağım. O yüzden bazı eşyalara ihtiyacım olabilir. Bu yüzden açıyorum bu sandığı zaten. Ve evet. Şöyle bir etrafına bonus sandık burada. Evet, iyi oldu onlar. Ama sonra sandığı alalım. Sonra şunu alalım. Sonra şunu alalım. Alalım. Evet, şimdi gidebiliriz. <clears throat> Bir mi oluyordu? Evet, biraz village arayacağım. Bu yüzden yaptım. Yoksa normalde hileyi seven bir oyuncu değilimdir. Tüh, rezil herif. Hileci herif diye şey yapmanızı da istemiyorum. Hani pek uzun uzun aramak istemiyorum yani, game mode'a ihtiyacım var. Ve de hemen şöyle sesimizi yine indirelim. Bir village çokmuş arkadaş. Aha, düştü. Herhalde geberir yani. Burada bunlar varsa su vardır muhtemelen. Evet. Şu yüklenme pahası var ya. Şuraya düşeceğim şimdi. Şöyle gideceğim illa ya. Özür dilerim arkadaşlar, biraz hastayım. Sesim de anlaşılıyordur muhtemelen. Bunlar neden 3 tane 4 tane olması lazımdı? Ne oldu buna? Sanırım gittiğimiz yere geri geldik. O ne? O ne öyle? Arkadaşım. Kar biyomuna geldik. Bir tane village bulamadık ya. Şuraya düşeceğim şimdi. Ay. Evet. Evet. Gidiyoruz.
Evet, uçanımıza geldik. Ama ben biraz fazla game mode değiştiriyorum ama olsun. Hani village ya, köy bulana kadar gece gündüz olsa da arayacağız. Ne yapacağım ben köyde yaşamak istiyordum. Ne oldu? Lag oldu sanırım. Neyse, Enderman'le uğraşacak halim yok. Aksiyon bölümümüz. Rehber beni pek sarmadı. Aksiyon bölümü çekmek istiyordum. Ben de şu anda da çekiyorum. Aslında ikinci bölüm olarak rehber bölümü çektim. Ki söyledim de. Ya yüklenmesi neden bu kadar uzun sürüyor? Bulmak istediğim bir tane village ya, village. Aa, köpekler. İlk defa Minecraft'ta köpekler arası aldım. Allah. Kaç kaç kaç. Village. Villager. Hiç mi yakında village yok ya? Abi. Ben bu işten gıcık aldım. Yok abi yok. Şurada mağara var. Hayır, mağara da yok. Karanlık kalmış bölgeler. Belki daha çok hızlı değil de yavaş yüklenmesinin sebebi Fraps'tir. Fraps sağ olsun. Yok. Yok yani. Yani bu bölüm village aramakla geçiyor. Olmadı, bu üzdü bak. Üzdü, yemin ediyorum üzdü. O ne böyle?
Dur şurayı da açak da kavuşsun yavrucaklar. Lanet olsun. Ya da olmadı bölümü burada bitiririm. Bölümün ismi de ismini de boş verin ya, ne yapacaksınız. Evet, bölümü ben burada bitireyim en iyisi. Her neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Minecraft bölümümüze kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.